Başladığımızdan o empati kurma isteği, arzusu zaten var. Ama teknik olarak bir oyuncu olarak da bir hazırlık süreci geçiriyoruz. O süreci de çok verimli atlattığımızı düşünüyorum. Heyecan dorukta. Bekliyorum.
Aynı zamanda karakterinizi araştırıyor musunuz sürekli?
Tabii ki yani diğer işlerde de öyle ama dediğim gibi o kadar önemli bir karakter oynuyorum ki sadece ben değil diğer arkadaşlarım da. Ya dönem itibariyle çok önemli.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir haberlerle karşınızdayız. Güzel oyuncu Elçin Sangu ve Barış Arduç'un yepyeni karelerini sizler için düzenleyip hazırladık. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Elçin Sangu ve Barış Arduç Kiralık Aşk dizisinde birlikte rol almıştı. Birlikte rol aldıkları dizide sevgili olmuşlardı. Sonra istemedik nedenlerden ayrılmışlar. Barış ve Arduç ve Elçin Sangu'nun yepyeni ve güzel karelerini sizler için topladık, düzenledik ve hazırladık. Buyurup izleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz.